Diyarbakır. Eyvah Tufan. Eyvah.
Ben geç kalmışım oğlum ya.
Tik tak tik tak saati bir bomba.
Ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.
Benim kadar sevene ben rastlamadım insan.
Cam öldürdüler abi. Cam öldürdüler abi. Yetmiyor.
Uyardın mı? Cezaevinde uyardın mı? Uyardın mı? Cezaevinde uyardın mı sen kendisini direkt sıktın mı? Bir şey Bir şey.
Kafasına iki tane.
Neye göz? Ha, bir dakika.
What the fuck is that?
На тележке. Ой, блядь! Ай, блядь! Блядь!
Yavaş ol. Dur. Yavaş. Sola bak. Anayın.
Altıma sıçtım.
Lan oğlum altıma sıçtım. Elim şey oldu.
Yok ki.
Ya. Asla.
Yaşımı sorma, hiç yaşayamadım ki. Ölümü bekler oldum. Beni bekleme annem, belki hiç gelmez oğlun.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme. Kurban olayım salın beni.
Olamam ama geliyor muyum hiç aklına? Düşüyor muyum uçurumlara? İtiyor musun utanmadan?
Hazır mısın?
Ee, arkadaşlar sunucuyu şu an kapatıyoruz. Şu anda mı hani tekrar açmak şeyin maksatıyla. Hemen hızlıca alt F dört çekin. Önceden çattan yemeyin. Yüzünüze kapanmasın. Ufak.
Genç yıldızı. Kadife Bilekli. Kvaratskhelia.
Oy.
Lan ne yaptın?